Erwan Haber. Evet, öncelikle selam aleyküm, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet, işte gördüğünüz gibi çok yoğun bir şekilde kar yağıyor. Hala devam da ediyor. Saman tekneleri içinde kaybolmuş. İşte görüyorsunuz, Karabaş'ın kulübesi 1 metre ağzına kadar kapatmış. Allah'tan Karabaş akşam kendini koparıp çıkmış, yoksa şu anda içeride kalacaktı. Kar çok aşırı bir şekilde yağmış ve hala da devam ediyor. 2 metrelik duvarı hemen hemen kapatmak üzere. Koyunları suya ulaştırmak için böyle sabahtan beri yol açıyoruz. Kar o kadar yağmış. Bayağı yağmış.
Bu yolları da böyle açmak baya zor oluyor. Koyunlara da dışarıda vereceğimiz için teknelerin etrafını da açtık. Koyunlar zaten şimdi içinden geçince fark edeceksiniz ki kar 1 metreye ulaşmış. Koyunların ve köpeklerin boyunu aşıyor. Böyle kamerada böyle gözükebilir ama koyunlar geçince fark edeceksiniz ne kadar yağdığını. Şimdi kapıyı açacağız da bu kar düşecek. Çünkü sabahtan beri sesi çıkıyor. Yani kayma sesi geliyor. Anlaşılıyor ki düşecek. Hatta şu aşağıda buzlar düştü bile. Koyunları çıkartacağız ama bu da çok kötü bir şekilde geldiği için koyunları çıkartamıyoruz. Çünkü koyunların üstüne düşse koyunları direkt öldürür. Çünkü aşırı buz var. Şimdi biz şuradan şöyle bayağı çıktı. Az önce burayı ben temizliyordum. Bu orta şu kadarcıktı. Çekilim, sesi bayağı çoğaldı. Düşecek. Görüyorsunuz. Bu da kayıp geldi. Çekil. İşte kapının önünü kapattı. Eğer ki bu koyunların üstüne düşseydi koyunları öldürürdü. Bu da baya geldi.
İşte köyde zorlu mücadele. Samanlık da çok uzakta, böyle karın içinden bir de o büyük torbaları sırtımızla buraya kadar taşıyoruz. Bayağı yorucu oluyor. Maşallah kar koyunların boyuna ulaşmış. Bizim için kar çok iyi. Mesela kışın çok kar yağınca yazında işte otlar daha güzel yeşeriyor. Daha da çok uzuyor. Yani mesela daha çok koyunlara yetiyor. Yazın işte sular çabuk çabuk kurumuyor. Yani iyi oluyor karın yağması. Yani kar yağınca biz seviniyoruz işte. Çok şükür bol bereket geldi diye. Bu arada bugün de ocağın birinci günü. Hepinizin yılbaşını kutluyorum. Koçların boyuna ulaşmış kar. İnşallah 2026 yılı güzel, sağlıklı ve bol bereket getirir.
Yani bu geçirdiğimiz 2025 yılı hiç bence iyi geçmedi. Hem fazla kuraklıktı hem hayvanların sağlığı yerinde değildi. Birçoğu hastalık vardı. Koyunlar çok zorlu süreçler altında bu yılı geçirdiler. Sarılık hastalığı, işte bu şap hastalığı, bilmem birçoğu hastalık işte geldi ve koyunlarda kalıcı olarak bulaştı ve çabuk çabuk da koyunların iyileşmesine izin vermedi. İnşallah bu sene güzel bol bereket getirir. Kar oradan düşüyor ve ahırın içine girecek. Bu keçi tek başına bu tekneyi alıyor. Koyunların gelmesine izin vermiyor. Bir de boynuzları olduğu için de koyunları dövüyor. Koçları bile dövüyor. Karlar epey bir çatıların üstünde birikmişti ve hepsi de şu anda düşüyor. Bizler de çok dikkatli olmalıyız çünkü bu çatılarda biriken kar kimin üstüne düşerse yani öldürücü bir darbe bile verebiliyor. Çünkü çok çok kötü. Hem birikiyor hem de işte buz tutuyor. Çok kötü oluyor.